Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber gözleme yapacağız. Kız kardeşimle beraber bugün hamur işi yapıyoruz. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Gözlememizin hamurunu yoğurdum. Dinlensin bu biraz. Arkadaşlar şu anda çökeleklerimizi yapacağız. Bezelerimizi yapıyorum şu anda.
Yani bilgi.
Çökelekli yapacağım. Kapat. Biber atıyorum. Toz pul biber.
Tercihe göre de değişir.
Evet.
İsteyen atar, istemeyen.
Soğanımızı da atıyorum.
Tabi isteyen bol maydanozlu, dereotlu atılabilir.
Kaşık da ver de bacı, evet. Çökeleklimiz hamurlarını açıyorum arkadaşlar. Bugün çökelekli yapıyoruz. Güzel bol soğanlı çökelekli yapıyoruz arkadaşlar. Çökeleklimizin iç harcını koyuyorum arkadaşlar. Çökeleklimizi yapacağım şimdi. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu çökeleklimizi tavaya koydum arkadaşlar. Güzelce pişsin. Çökeleklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce. Bu şekil pişiyor arkadaşlar. Çökeleklerimiz bu şekil pişti arkadaşlar. Güzelce. Çökeleklerimizi de bu şekil yağlıyoruz arkadaşlar. Çökeleklimiz oldu arkadaşlar. Ellerine sağlık kız kardeşimle.